Şimdi,
Tamam, başla.
ha. Şimdi Birinci Dünya Harbi'nin ateşli zamanında e, Rusya'da bir yürüyüş, nümayiş, her şey başladı. Öyle oldu ki Petersburg'a doğru yürüdüler. Şimdi orayı herkesin bildiği konulardır. Ve o sırada Iğdır'da büyük bir hükümet boşluğu oldu. Hele bilhassa su artık ortada kaldı ki biz arasından bentler yaparak su getiririk. E, o sular e, sahip olamadılar. Kim, herkes başı başına oldu. Bu sefer Ermeniler müracaat etti. Iğdır'ın merkezinde Ermeniler vardı. Yani birkaç köyde Ermeni köyü vardı. Bunlar toplandı, geldiler Hacı Ekber'e, e,
Başka ne
Hacı Ekber'in yanına.
Tamam.
Bunlar Iğdır'da bir teşkilat kuralım. Bu teşkilatla kendimizi idare edelim. Beş Ermeni, beş e, Müslüman Türk e, bir araya gelsin dedi. Tamam, bunlar bir araya geldiler ve Iğdır'ın, bu Iğdır Mava'da bir e, bina vardı. O Aziz Selimzade'nin diyorlardı. Orada toplantı yaptılar. Bu toplantıda Iğdır İcra Komitesi'ni kurdular. Bak, Iğdır İcra Komitesi.
bin dokuz yüz
bin dokuz yüz on yedi. Şey, e, Nikolay'ın devrildiği sırada Nikolay tutuklandı falan. Tabii bütün Sov- buralar Rusya'ya aitti. E, büyük bir boşluk ortaya geldi. O hükümet boşluğunu gidermek için bunlar on kişilik bir e, komite kurdular. Bu komitede başkan Türk olacak, başkan yardımcısı Ermeni olacak. Tamam dediler. E, ilkin başkanlığa Hacı Ekber Tufan'ı seçtiler. Hacı Ekber Tufan e, daha başka bir arkadaş vardı. Öğretmen okulu mezunuymuş o zaman. Onun başkan olmasını istedi ve çekildi. O bu başkan yardımcısı oldu. Ve Ermeni de üçüncü, dördüncü dereceden yardımcılar oldu. Ve böylece Iğdır İcra Komitesi'nin e, teşkilatını bu eski hastanenin karşısında bir bina vardı. O binaya taşıdılar. Ve o binada kuruldular. Şimdi Hacı Ekber Tufan'ın bir e, amcası olmudur? Neydi? Medet. O Medet de bunun sekreterliğini yapıyordu. Aziz Bey bunun sekreterliğini yapırdı.
Aziz Güney.
Yok yok yok, kaç karıştırma. Aziz e,